Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda sizlere Valorant'taki yeni gelen gece pazarının açılım videosunu çekiyorum arkadaşlar. Ve şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Yorumlarda en iyi gece pazarını belirlemeye çalışalım. Sizler düşüncelerinizi yorumlarda yazın. En şanslı hesap sizce kimin? En şanslısı sizce hangisi? Bunları yorumlara yazarak yorumlarda belirleyelim en şanslı kişiyi. Şimdi sözü daha fazla uzatmadan hızlıca videoya geçelim. Bu görmüş olduğunuz birinci hesabımıza başlıyoruz. Bu benim kendi kullandığım kendi hesabım. Baştan zaten kaybettik. Görmüş olduğunuz gibi 4 tane yeşille birlikte çok kötü bir gece pazarı gelmiş bana. Şunu da açalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi zaten 4 tane yeşil verdiyse burası komple çöplük olduğu belli oluyor. Köken hilal bıçak gelmiş. Ekstra bir tane pembemiz var. Bakalım ne? Asil Phantom gelmiş ve %47 indirimle gelmiş. Bu güzel oldu. Keşke Asil Vandal gelmiş olsaydı. Ben Vandal'ını bekliyordum aslında. Uzun bir zamandır Vandal'ını bekliyorum Asil'in. Mağazama düşmedi. Burada gece pazarında Phantom'ı düşmüş oldu. Güzel oldu. 1000 VP'den ucuza gelmiş. Şimdi hızlıca ikinci hesabımıza geçelim. Evet, şu an ikinci hesabımıza girdik. Şu şekilde önce bir mağazaya bakalım. Mağaza zaten çöp atmış. Şu şekilde hızlıca gece pazarına bakıyoruz. Evet, gece pazarı çok karışık. Her renkten böyle yan yana dizmişler. Ama yine 4 tane çöp var zaten. Şu hızlı çöpleri açıyoruz. Yani mavi ile yeşilin olması direkt çöp olduğuna işaret zaten. Beyzbol sopası. Yani hayatımda şunu kullanan bir kişi görmedim Valorant'ta. Alan vardır, seven vardır mutlaka ama ben bir kişi görmedim alan. Ve yanında köken operatör. Bu güzel olmuş. %29 indirimle gelmiş. Sizce alınır mı? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Şimdi hızlıca 3. hesabımıza doğru geçelim. Evet, 3. hesabımıza da girdik arkadaşlar. Önce bir mağazaya bakalım. Mağaza gayet güzel gelmiş. Şu Vandal mükemmel mesela. Bakalım gece pazarında ne kadar şanslı. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi yine 4 tane çöp. Yani bu gece pazarlarındaki bu çöpleri azaltmaları gerekirken adamlar daha da çöp atmaya devam ediyor. Yıllardır hep aynısı zaten. Kırmızısında da aynı bir şey yok yani. Bu da çöp görmüş olduğunuz gibi. Gaia'nın intikamı Vandal geldi. Bak bu güzel. Ama güzel de yani bu kadar şeyin içinden bir tanesi çıkıyor. Hani artık Valorant'ta gece pazarı bir tane gelsin, güzel gelsin yeterli o zaman. Çünkü görmüş olduğunuz gibi 6 taneden bir tanesi güzel çıkıyor. Onun dışında hepsi çöp atıyor. Benim hesapta da hatırlayacaksınız ki Asil Phantom çıkmıştı. Bir öncekinde köken çıktı. Bunda da Gaia Vandal çıktı. Yani ekstra olarak iki tane güzel çıkan daha şu an olmadı. Üçüncü hesabımızdayız. Bakalım diğer hesaplarda olacak mı? Şimdi hızlıca dördüncü hesabımıza doğru ilerleyelim. Evet, şu anda dördüncü hesabımıza girdik. Bunun da mağazası güzel. Şu Zifiri klasik. Oyundaki en iyi klasiklerden biri bana göre. Bakalım gece pazarı nasıl? Yani gece pazarı daha şanslı diğerlerine göre. Şu anda iki tane çöp var. Ekstra olarak bakalım şu bıçaklardan ne çıkacak?
Yani güzel, o kadar kötü değil ama tabii ki tercih meselesi. Ben tercih etmem bu ikisini de. Pembenin biri çöp attı. Diğerine bakıyoruz. Evet, yine dediğim gibi bir tane güzel var. Diğer hepsi çöp. Her hesapta böyle bir tane çıkacaksa işimiz zor gerçekten. Fatih Marshall gelmiş. %27 indirimli. Sizce alınır mı? Yorumlarda belirtin. Şimdi hızlıca 5. hesabımıza doğru geçelim. Evet, 5. hesabımıza da girdik. Şu anda görmüş olduğunuz gibi hızlıca mağazasına bakacağız. Mağazada yani kötü. Bakalım gece pazarı nasıl gelmiş hesabın. Gece pazarı 3 tane çöp atmış. Şu çöpleri hızlıca açıyorum. Ardından bıçağı açtık. Ardından 2 taneyi de açıyoruz. Dediğim gibi yine bir tane güzel, dışındaki hepsi kötü. Sizce yağmacı operatör bu indirimle alınır mı? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Şimdi hızlıca sıradaki hesabımıza geçelim. Evet, şimdi de son hesabımızdayız arkadaşlar. Son hesabımıza da 2 mavi atmış. Hızlıca açalım mavileri. Şimdi pembeleri açma vakti. Bu hesabımızda sonunda 2 tane attı arkadaşlar. Biri Ulu Pençe, biri de Helozone Spectra. Bu ikisi de güzel. Hatta şu Spectra alınabilir. 1000 MP'den aşağıya, hem de güzel bir Spectra. Evet, sizlerin açılımları nasıldı arkadaşlar? Sizlere neler çıktı? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bakalım hangi hesap daha şanslıymış görelim arkadaşlar. Evet, normalde videomuz burada son bulmuştu arkadaşlar. Fakat videonun sonunda sizlere bir açıklama videosu çekmek istedim. Daha öncesinde biliyorsunuz ki kanalıma Valorant videoları da yükledim. Valorant gameplay olsun, komik anlar olsun, güzel anlar olsun, bunları da yükledim. Son zamanlarda sadece Rust'a yöneldik. Nedenini çok güzel bir şekilde şimdi bu videoda örnekli şekilde göstereceğim. İzleyeceğimiz görüntüler artık Valorant'ın geldiği nokta. Artık biliyorsunuz ki çoğu hileci rahat bir şekilde banlanmadan oyun oynuyor ve bu son zamanlarda aşırı birçok şekilde insanlar rahat rahat hileyi açaraktan bütün oyunu zehir ettiği için Valorant videolarına ara vermiştik. Hatta çekmiyordum. Bu videoda örneğini göstereceğim. Bildiğiniz adam Mevlana gibi hileyi açıp rahatlıkla takır takır vura vura oyunu zehir ediyor bize. Bu yüzden Valorant videoları gelmiyordu kanala. Valorant'ta hiçbir şekilde düzelme olmadığı için ve hileler gitgide hala arttığından dolayı Valorant videoları gelmeyecek arkadaşlar. Ancak bu şekilde işte gece pazarı videoları falan olursa onları çekeriz ama öbür türlü gameplay videoları çok zor. Çünkü hilelerle uğraşmak gerçekten aşırı sıktı. Valorant'ta keyif vermiyor son zamanlarda. Açıklamamızı da yaptık. Şimdi hızlıca hileyi izleyelim arkadaşlar. Hileyi banlatıyoruz. Evet ama banlanmayan binlerce oyuncu var. Bu da bir zaman sonra artık gerçekten sıkıyor. Şimdi hızlıca videomuza geçelim.
Bunu kullanamam.
Sadece belki
Gizlice bakmak yok.
ananı avradı.
Ayakta kalan son oyuncu. Bela.
Hı. Hacı bu böyle vuruyor. <laughs> Görüş lazım.
Ananı avradını.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Geliyor.
Tık.
Hedef yerde.
Tuttum da. Ya bu zor ya. Arkadan geliyor herhalde. Ananı avradını. 117 vurdum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl bir hile?
Tek tabanca.
İşte Vanguard işe yaramıyor hacı. Yarasa dur şuna kör atayım gel. Ha. Oha, aynı anda vurdu. Ya şükür ya.
Çok şükür.
Evet arkadaşlar, videomuz burada son buldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gece pazarının yanında ekstra bir açıklama videosu yapmak istedim sizlere. Daha önceden çünkü gameplay videoları paylaşıyorduk. Artık paylaşmadığımız için açıklamasını yapalım dedik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bugün çok güzel bir Rust videosu paylaştım. Onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.